Yüzyıllar önce Uzak Doğu'nun sislerle kaplı dağlarının arasında kayaların üzerine kurulmuş küçük ve sade bir tapınak vardı. Burası, zihin bahçesinin ustaları olarak bilinen bilge bir topluluğun eviydi. Görevleri, içsel dünyasının kontrolünü kaybetmiş insanlara zihinlerini yeniden şekillendirmeyi öğretmekti. Bir gün tapınağın kapısına genç bir adam geldi. Adı Arin'di. Uzun süredir hayatında hiçbir şeyin yolunda gitmediğini düşünüyor, kaderinin peşinden sürüklendiğini hissediyordu. Taşıdığı korkular ve bitmek bilmeyen şüpheler onu kendi gölgesi haline getirmişti. Tapınağın büyük kapısını çaldığında yaşlı bir keşiş kapıyı araladı. Bu kişi Usta Kayen'di. Sakin ve derin bakışlarıyla Arin'e baktı ve şöyle dedi. Eğer zihnini yönetemezsen, hayatın seni yönetir. Dönüşümü işte o an başladı. Usta Kayen, Arin'i tapınağın arkasındaki sessiz bir gölete götürdü. Gölet, sabah sisinin içinde neredeyse bir ayna kadar durgundu. Bu gölete bir taş at, dedi usta. Arin taşı suya attı. Durgun yüzey bir anda dalgalandı. Kayen gülümsedi. Düşüncelerin işte böyle. Tek bir taş, tek bir düşünce bütün zihnini dalgalandırır ve o an görmek istediğini göremezsin. Gece olduğunda Kayen, Arin'e küçük bir mum verdi. Bu mum hayatındır, dedi. Elinde tutuyorsun ama dikkat et, nefesinle bile söndürebilirsin. Arin derin bir nefes aldığında mum alevinin hafifçe titrediğini fark etti. Kayen devam etti. Zihninden çıkan her düşünce bir nefes gibidir. Kendini yok da edersin, parlatırsın da. O an Arin, düşüncelerinin sadece zihninde dolaşan fikirler olmadığını, hayatını yönlendiren birer güç olduğunu fark etti. Dağın zirvesinde ertesi gün Usta Kayen Arin'i tapınağın en yüksek noktasına çıkardı. Sislerin arasından yükselen dağlar ve kızıl bir güneş manzarası onları karşıladı. Usta ellerini gökyüzüne açtı. Zihin bir bahçedir. Ne ektiğinle değil, neye inandığınla büyür. Ve ekledi. Her an sınırsız olasılıkların arasından seçim yapıyorsun. Farkında olsan da olmasan da zihnin birini seçiyor ve hayatını o yöne çekiyor.
Bir akşam Kayin Arin'e eski bir sandık verdi. "Bu sandığı ne kadar taşıyabilirsin?" diye sordu. Arin sandığı kaldırdı ama ağırdı. Bir süre sonra nefesi daraldı ve yorgun düştü. Sandığı yere bıraktığı anda bedeninin hafiflediğini hissetti. Kayin konuştu. "İşte vazgeçmek böyle bir şeydir. Çoğu zaman taşıdığın yük sana ait değildir. Bıraktığında ise evren sana nefes olur." Ardından ekledi. "Senin amacın zihnini taşımak değil, zihnini yönetmektir." Sonunda Keyen Arin'e yaklaştı ve gülümsedi. "Özgürlük dışarıdan sana verilmez Arin. Özgürlük içindeki evreni yönetmeyi öğrendiğinde doğar." Arin o gün tapınaktan ayrıldı. Ama artık eski Arin değildi. Zihninin gerçek gücünü hissediyor, adımları daha net, nefesi daha derin ve kalbi çok daha özgürdü.
Ve Arin tapınaktan ayrılırken onun hikayesi de bizim içsel yolculuğumuza bir aynaya dönüştü. Çünkü bu hikaye sadece Arin'e ait değil, hepimizin kendi zihninin ustası olmayı öğrenmesiyle ilgili.
Bu içerik sana ilham verdiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Birlikte zihnin gücünü keşfeden bir topluluk oluşturuyoruz.